Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LORDZ.İO dur. LORDZ.İO oynayacağız arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyunu. Şöyle altınlarımızı toplayalım. Ben arkadaşlar oyuna ilk defa giriyorum sizlerle birlikte. Şöyle bunlardan bas diyor. Sonra şuradan ev kur diyor. O zaman tavaya kurmak istemiyorum. Zorlan kurtuluyor. Sonra da savaş diyor. Bana şundan bas diyor. Bastım. Oo! Şimdi de okçu bas diyor. Bu bize zorlan yaptırıyor. Aha, enemies. Saldır. Lan saldır. Şunu da para. Tamam. Şimdi de tek başımıza oynayacağız. Dur, nereden giriyordu? Ha. Play of Line meydan. Ha, Play of Line'den giriyordu. Şu an altınlarımızı toplayalım. Şu tarafa bak. Ben kendi beynimizin arkadaşlar bu tarafa kuracağım. Dur, neredeydi o base? Altın ha, şuydu altın üretme şeyi. Evet. Şimdi buradan direkt otomatik para kasacağım. Şöyle. Arkadaşlar eğer bunlardan çokça bu videolardan çokça istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu taraf benim base'im. İşte base değil, altın üretme şeyi. Şimdi dur. Şu altınları hemencik ben bir toplayayım. Arkadaşlar eğer neyse dur, onu söylemiştim. Eğer fazla bu LORDZ.İO'dan istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben de daha çok çekeyim bu videolardan. Zaten müsaitim. Şöyle toplayalım altın. Şu anda 2000'e yaklaştık gördüğünüz gibi. Altınlar 2000'e yaklaştı ve 2000 oldu. Daha çok toplamamız lazım. Dur bakayım şöyle. Oo, biz 10'uncuyuz. Şöyle toplayalım. Şu anda 3000 olacak. Çok az bir şey kaldı. 3000'e çok az kaldı. Şimdi olacak 3000. Altınlarımızı da toplayalım. Sonra da başımıza bela olmaz. Çünkü baksanıza kaç kişi varsa tam da 9 kişi var yani. 9 kişi olduğu için 3000'e geldik. 9000 olduğu için de bayağı bir adam kasmamız lazım. Şimdi önce bir tane şu evlerimizi bir kıralım. Çünkü ev önemli. Şöyle kuralım.
Şöyle. Bu arada adımız da Sir Abel'miş. Saçma bir ad koymuşlar. Şöyle. Bu kadar yeter, tamam. Şimdi şu altınlardan da toplayalım. Ama 9. olmuşuz bayağı. Bayağı bir birliğimiz 9. Şimdi şu taraflara bir savunma kulemizi yerleştirelim. Param mı yetmiyor? Kuralım. Şimdi altın toplayalım biraz daha. Çünkü bunlar 5000 lira. Sonra altta görüyorsunuz. Şunlardan toplayalım hemencecik. Bakın şu bizim beyzimiz, şu toplu olan. Şöyle şunları da toplaya toplaya gidelim. Şimdi de şu savunma kulelerini yerleştirelim. Şuradan bayağı bir altın oluşmuş. Alalım. Tamam. Şimdi ben tabi bayağı bir base yerleştirmem lazım. Arkadaşlar oyun kasıyor. Resmen oyun kasıyor bildiğiniz gibi. Şimdi şu 5000 liralardan bir tane yerleştirelim. Bak 6000 oldu. Şu tarafa da bir tane yerleştirelim. Tamam abi. Bitti bu. Şimdi şunlardan bayağı bir toplamamız lazım. Çünkü asker dölleteceğiz. Şunlar arkadaşlar bu videoyu ben saat 11'de çekiyorum. Şimdi 11'de çekiyorum. <sighs> Ve yüzümüze geldik. Şimdi şu tarafa bir tane kurayım. Tamam, kurdum. Şimdi arkadaşlar şu tarafa. Burada niye bayağı bir altın olmuş? Ben bilmiyorum ki. Siz de bilmiyorsunuz. Evet. Bakın benzimiz oluşuyor. Şu tarafa da bir tanecik kuralım. Tamam. Bu arada kanalıma abone olup videoyu da like atanlar var. Lütfen videoyu beğenin. Kanalıma abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi paramız oldu. Şu tarafa da koyunca bitiyor bu. Tamam, bitti. Bakın şöyle bir tane base var. Adamlar hiç yıkamaz. Bazı yıkanlar da olur. Şunlardan şöyle basalım. Bas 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 bas. Ay yetmeyecek. Vallahi yetmeyecek. Ay yetmedi. Uhu. Şimdi birazcık adam öldürmeye gidelim. Şunları da toplayalım.
Şu anda 7. olmuşsun. Hiç farkında bile değil. Şu 3K çok iyi ya, şu 3K olan. O çok iyi ya. Şöyle şu taraflara bakıyorum ama hiç düşman yok. Aha varmış. Aa, düşman gördüm. Gel buraya. Saldır saldır. Saldırsana. Hadi lan. Arkadaşlar yıkacağım yıkacağım. Kork kork. Gel buraya. Lan gel. Gel bak gel. Okçular saldır. Gel. Gel oğlum. Gel lan, ne kaçıyorsun? Hadi okçu. Aa kaçıyor kaçıyor. Aha gel buraya. Anam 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 kaç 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 kaç. Anam lan kaç. Saldır. Gel buraya. Bu çok az bir canım kaldı şu anda. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Şu anda daha 9.'uyuz. Adamlarım azalttı çünkü. Bakıyorum base'ime gideyim. Şu saflar bayağı bir okçu basmak istiyorum. Basıyorum. Bastım. Şurada şunlardan basalım. 58 oldu şuna. Şimdi base'ime gideceğim. Adam saldırıyorum diye bakacağım base'ime. Adam saldırırsa okçularla onun işini bitiririm. Yes mi? Okey. Bakalım saldıran var mı? Yok. Abi şunlar çok pahalı ya. Birazcık daha mı ev eklesem? Tamam, şu tarafa da bir tane ev ekleyeyim. Şu tarafa da bir tane çık. Hadi para olur. Heh, tamam. Koydum bu tarafa da ev. Abi şu anda 44 tane evimiz var. 210 tane ev koyabiliriz. Ve ben neyi satacağım ya? Bunda golüm çok az. Oo, birinci olmuşsun arkadaşlar. Basana siz Abel, siz Abel. Aha. Burada bir tane patlayan şey. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Aa, para geldi. Şunlardan da basalım. Hı, tamam.
Size indireceğim sizi. Sizi indireceğim. Sizi görün. Bastım. Şunlardan da basalım. Tamam. Basalım. Ve saldırıya geçelim. Saldır. Ve okçularım saldırıyor, saldırıyor. Ve kaçtık. Uf, efsane para geldi ve şunlardan basıyorum. Şimdi benim bayağı bir adamım gitti. Vur kaç. Neyse vurma. Ay. Abi adamlarımı indirdi. Sen ne için bir mancıksın? Saldır. Lan kaç lan. Anam. Dıt. Ya arkadaşlar ya. Of. Of ya. Ya of. Gitti güzelim base'lerim ne ya. Of. Of. Ya Bulem sus videoda. Bu kardeşim de manyak çıktı ya. Bir video çekiyoruz. Bir sus diyor. Bıktık ya. Vallahi benzin de gitti. Dur şu kenarlara gideyim. Hatta siz biliyorsunuzdur. Şu kenarlarda ne varsa onlardan. Aa, ay. Okçulardan basacağım. Ya yine bir sadece bakın 5 tane okçu bastım arkadaşlar ve o adi canım. Şu manyak bezi yıkalım. Yıkıl. Ve yıkıl. Yıkıl.
Of ya abi.
Sus bu ne, video çekiyorum. Sus.
Bunu da mı bitirdi?
Sus.
Ben oynayacaktım.
Ya Bulem tamam sus, videodayım. Videodayım diyorum, anlamıyor. Anca ben niye telefon, sen niye telefonun sazını bitirdin diyor. Tamam, buradaki adamın Bulem senin base'ini yıkayım mı? Şöyle gidelim. Kardeşim de sinirli sinirli gitti. Oba haba abo abo. Kardeşim o kadar kenara ev yapılır mı ya? Sen indireceğim bir gün. Görsen. İyi. Bak tat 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 tat. Kardeşim tam ok salmayın mı? Ben yerleşerek bir kenar alıyorum.
Ne taraf olsun? Şu kenara yapacağım. Adam gitmiş base'ini oraya koymuş ya. Şöyle kenarlarda hiç altın deposu yok mu? Çünkü yerleşmek istiyorum. Bak şu tarafa yerleşebilirim. Kuralım altınımızı. Kuralım şurada şunlarımızı. 5000 lira üretmemiz lazım. Şunları şöyle. Aha. Ana benim yanıma. Ana adama bak ya. Gitmiş. Benim yanıma ev kurmuş. Seni çakal. Adam çakallık yapıp benim yanıma ev kurmuş. Çakal. Seni indiririm ha. Ha o sem yetmiyor. O yüzden şuraya birazcık ev koyalım. Bu yeter mi? Yetmez. Kardeşim senin bir gün geleceğim o base'ini yıkacağım, haberin olsun. Zaten onların haberi var ya. Aslında haberi yok. Hadi kardeşim bak çok az kaldı. Şöyle toplayalım. Bakın şu kenarda da gözüküyor. Şunları şöyle oradan koy. Burada bir tane koyalım. Bir tane de ev kuralım. Video 15 dakika olmuş. Oyunu ne ara bitiriyoruz ya? Dur ben ev kuruyorum değil mi? Evet. Bulem şu an ben buraya ev kuruyorum. Hah, kurdum. Hatta şu tarafa da bir tane ev kurabiliyorum. Tamam ben de sonra ona gideyim ve videomu bitireyim. Aslında daha video 25 dakika olacak. Ben biliyorum kimse izlemez 25 dakika. Hem film gibi oldu bu video. Hadi canım dördüncü olduk. Ha? Yok.
Şşt, ayol lan. Ay şerefsiz. Gelmiş bak bak. Ben seni indireceğim bir gün ha. Göreceksin. Şaşırtacağım seni. Bu oyunu yapan kişi çok iyi ya. Baksana. Efsane. İşte o dengale kurdu. Tamam, bu video efsane olacak. Şöyle altınlarımızı toplayalım. Abi adam benim yanıma beyaz kurmuş. Benim haberim bile yok ya. Sabrededen kuralım da şu altınlarımızı da toplayalım. Tamam. Kurdum bir tanesini de diğerini de kurayım. Şöyle. Arol oğlum. Ne yapıyorsun? O bir gün gelecek senin o base'ini yıkacağım. Gör. Şu anda 7.yiz. Saçma bir halde. Ben niye her tarafa bu okçulardan koyuyorum? Hiç haberiniz yok. Av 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 av. Adamlar geldi içinde biraz daha kuracağım. Bu altınlar doluşmuş buraya. Efsane olacak bu altınlar. Hemen şu tarafa da bir tane kurmak istiyorum. Ya bir sıkma artık ya. Bir beyaz kuracağım arkadaşım. Sen de gelmişsin bana çatıştırın buraya. Ama ben şimdi nasıl okçu üreteceğim? Bu kadar üreteyim de. Aklını alacağım seni. Al bak. 6. oldu. Hepsi sir. Ben de sirim. Saçma. Zan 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 san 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 san. Zan zan zan. Şöyle. Hem birazcık da şu küçük adamlardan üretiriz. Altınlardan ben de bayağı bir toplayayım. Bu ne? Ha, arkadaşlarınızla oynama şey.
Bu çok iyi çevrim içi. Ama çok kişi yok. Ben şu anda 3. olmuşum. Aslında birinciydim de ama yok. Bir 5 tane okçu bastım, önceki birinci oldu. Tamam Bulem sen git. Dur. Bak şunu adam iyice basalım arkadaşlar. Bas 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 bas. Dandik adamlardan basıyoruz. Oo, 110 tane adam var. Gel oğlum şimdi sıçtım ağzına seni. Saldır saldır dandik. Saldır. Abo adamlarımın yarısı indi, yarısı indi. İndir şunu. Bitti bitti. Of ya. Şu anda videoyu az 2 dakika sonra kapatacağım. Şundan oo bak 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 bak, büyücüler, okçular, dandik adamlar. Gelme. İndir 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 indir. Hadi hadi. Ya arkadaşlar ya.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu da like atmayı unutmayın. Şimdi videomu kapatacağım ve hadi bay bay.